Rüyada hesap hesaba çekilmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Hesap hesaba çekilmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada hesap hesaba çekilmek görmek. Hesap hesaba çekilmek kar ve zarar hesabı yapmak, iktisat ederek sıkıntı çekmemeye, rakamlarla yapılan her çeşit işlem, lehte yahut aleyhte olsun kesin ve şaşsaz veri ve bilgilere, insanın eline geçecek yahut karşısına çıkacak bariz. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.